Bizim hedefimiz Türkiye'de yüz bin motor yapan fabrika kurmaktır. Biz Türkiye'de aynı zamanda uçak yapacağız, tank yapacağız. Ve biz bu yüz bin yapan motoru da kurduk. Hemen size şunu söyleyeyim ki işte aramızdaki fark bu. Bizim gerçekleştirdiğimiz şeyleri siz hayal bile edemiyorsunuz. Sizin havsalanıza Türkiye'de yüz bin motor yapılması sığmıyor.
Sen ki zaferler sahibi Alparslan'ın cesaretiyle, sen ki fetihler sahibi Fatih'in ruhuyla, sen ki dünyaya meydan okumuş Abdülhamid'in aklıyla geleceğini inşa edensin. Çünkü sen milli kalkınmanın güçlü adısın. Her bahar bir çiçekle başlar diyen bir gönülle bin dokuz yüz doksan sekizde yeni bir umut doğdu. Bu toprakların çocuklarına ümit var oldu ve Anadolu ruhuyla ASKON oldu. ASKON, ahilik kültürünün ve geleneğinin temsilcisi olarak ülkemizin küresel alanda rekabet gücünü arttırmayı ve dostane ilişkilerle devletler arası ticarete katkı sağlamayı amaç edinmiştir. Dürüst, güvenilir ve ahlaklı ticaretin öncüsü olmayı hedefleyen bir ruhla yolculuğuna, var olduğu topraklarına değer katarak devam etmektedir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla doğmuş kadim geleneğin güçlü bir temsilcisi olan ASKON, milli bir ruhla ülkesine ve milletine hizmet etmeyi yegane ilke edinmiştir. Anadolu'nun dünyaya açılan ticaret kapısı ASKON, dünyada ve ülkemizde on bini aşkın üye iş insanı, yirmi bin işletme ve bir milyonun üzerinde istihdamla ticarete yön vermektedir. Milletinden aldığı sorumluluğun bilinciyle her daim katma değerli ürünler ve yüksek teknoloji üreten ASKON, gelecek nesillere öncülük etmektedir.
Fırtınalara yön veren kelebeklerin kanat çırpışıdır. Yolumuz uzun, yolumuz çetin. Bizler ASKON olarak ülkemizin maruz kaldığı her türlü zorluğa rağmen birlikte kanat çırpmaktan hiçbir zaman vazgeçmedik. Hiçbir zamanda vazgeçmeyeceğiz, söz veriyoruz efendim.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız. Orhan Aydın kardeşimizin başkanlığında yeniden oluşan yönetim kuruluna Rabbimden muvaffakiyetler niyaz ediyorum. Kazanırken hakkı ve hakkaniyeti gözetme anlayışıyla çalışan, üreten iş insanlarımız tarafından kurulup büyütülen ASKON son dönemde de bu ilkeli tavrıyla farkını ortaya koymuştur.
Müreffeh yarınlara ulaşmayı hedefleyen, güçlü Türkiye'nin inşası için emek verenlere daimi destek olmanın verdiği gururla dün olduğu gibi bugün de ASKON var. Anadolu'nun kadim ruhuyla bir vecihi ol, cesaretinle inşa et geleceği. Bir nuri ol, korkusuzca gerçekleştir hayallerini. Bir Necmettin ol, yaşat davanı, ideallerini. Ve bir aslan ol, haykır dünyaya gerçekleri. Atalarından aldığın bu mirasla durma, yürü. İşte bu ruhla kuruluşumuzun gayesi, milli kalkınmanın güçlü adı olma yolundaki mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. ASKON, Milli Kalkınmanın güçlü adı.